Herkese merhaba, ben Dilan. Bu videoda sizlere punch yapımını göstereceğim. Punch için seçtiğimiz deseni bu tarafını düz olarak sayarak arka tarafına yani tersini çizeceğiz. Şablonumuzu kasnağın altına koyuyoruz ve ortalayarak hizalıyoruz. Gördüğünüz gibi desen gayet rahat gözüküyor. Kurşun kalem ile deseni bu şekilde çizeceğiz. Punch iğne setinde 3 tane ince, orta ve kalın olmak üzere başlık ve 2 tane ip geçirme teli bulunmakta. Genelde punch'ta kalın iğne kullanılıyor. Şu anda aparatta kalın iğne takılı ama ben yine de nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Alttaki aparatı çıkardık ve vidayı gevşeterek iğne başlığını yavaşça aşağıya çıkarıyoruz. Daha sonra istediğiniz başlığı tekrar bu şekilde takabilirsiniz. Yine yerine oturtturuyoruz. Orada rayımız var. Demiri raya oturtturmaya çalışıyoruz. Biraz daha gevşetmem gerekiyordu benim. Biraz daha gevşettikten sonra raya oturtturdum. Ve başlangıç için genelde 8-6 uzunluğu yeterli oluyor. Bu kenardaki rakamlar iğnemizin uzunluğu, yani arkadan çıkan uzunluğu, o boyutu veriyor bize. İsterseniz 12-10 arasına getirirsiniz, daha uzun ip çıkar ya da 2-6 arasına getirirsiniz, daha kısa ip çıkar. 8-6 genelde ideal diyebilirim. Şimdi ip geçirmeyi göstereceğim. Bu teller aparattan ip geçirmek için kullanılıyor.
Pamuklu ipimizi elimize aldık. Bu aşamada balık tutmayı düşünebilirsiniz. İğnenin ortasından teli aşağıya kadar indiriyorum. İpi de bir balık olarak düşünebilirsiniz. Burada oluşan teli ortasını açıyorum ve bir halka oluşturuyorum. İpi de onun arasından geçiriyorum. Geçirdikten sonra yukarıya doğru yavaşça çekeceğim. Yani balığı tuttuk diyebilirim. <laughs> Bu aşamada yalnız yavaş yavaş ipi çekmeye özen gösterin. Çünkü tel biraz hassas olduğu için sert çektiğinizde yamulma ve kopma yapabilir. İp geçirme işlemi iki aşamadan oluşuyor. Az önce birinci aşamayı gerçekleştirdik. Şimdi ikinci aşamayı gerçekleştirmek için yukarıdaki deliğin ortasından telimizi geçiriyoruz. Şu an ip gördüğünüz gibi arka tarafta. Bu deliğin dışından çıkarmak için önce teli geçiriyorum. Sonra yine aşağıdaki yaptığımız işlemi tekrarlayarak halkanın ortasından ipi geçiriyorum. Ve ipi teli çekerek yavaşça diğer tarafa aktarıyorum. İp geçirme işlemi bu kadar. Punch iğnesini kullanırken gittiğimiz yöne doğru tutmamız gerekiyor. Yukarı doğru gideceksek eğer sarkan ip aşağıda kalmalı. Bunu da bir köpek kuyruğu gibi düşünebilirsiniz. Her zaman gittiğimiz yönün tersinden ip gelmeli. Şimdi işlemeye başlayabiliriz. Punch iğnesini batırdığımızda sonuna kadar arkadan iğnesinin çıkması gerekiyor. Bu aşama çok önemli. Çünkü arkadaki iplerin uzunluğu eşit olması için iğneyi hep sonuna kadar batırmamız gerekiyor. Bir sonraki adımda iğneyi yukarı kaldırırken de çok az kaldırmamız gerekiyor. Yani iğnenin ucunu görür görmez bir sonraki yana batmamız gerekiyor. Bir de punch'ı kaneviçe ve etaminden ayrı tutmamız gerekiyor. Yani her kareye iğneyi batırmak zorunda değiliz. Çünkü biz burada tek katlı yapıyoruz ama arkada iki katlı çıktığı için biraz boşluk bırakarak gidince arkada daha puf güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. İpi de ara ara yumaktan açmak gerekiyor. Çünkü punch'ta önemli olan bir nokta da iğnenin arasından ipin rahat gelmesi. Bazen eğer baktığınızda punch yapılmadıysa, arkada sökülme olduysa bu kesinlikle ipin rahat gelmemesinden kaynaklıdır. O yüzden hani ip bir yere takılmış olabilir ya da bazen Düğümlü fabrikasyon hatalarından dolayı da olabiliyor ipler. O yüzden eğer sökülmelerle karşılaşırsanız iğnenin ucundan ipi çekmeye çalışın. Eğer rahat geliyorsa zaten düzgün bir şekilde olur ama rahat gelmiyorsa mutlaka sökülme yapar. Bu şekilde işlemenize devam edebilirsiniz. Her zaman çerçeveyi önce işlemeye özen gösterin. Punch yaparken başlama ve bitirmelerde sadece ipin uzantısını bırakıyoruz. Yani hiçbir zaman düğüm atmıyoruz. Daha sonra sağlamlaştırmak isterseniz bu ip uzantılarının üzerine bir yapışkan, tutkal, uhu gibi ve benzeri şeyler sürebilirsiniz. Mesela burada benim işlemim bitti. Farklı bir yere ya da farklı bir ipe geçeceksem en son yaptığım yerdeki ipi elimle tutuyorum ve iğneyi çekip ip uzantısı oluşturuyorum ve sonra yaklaşık 2-3 santim uzunluk vererek ipimi kesiyorum. Bu şekilde bitirme işlemi yapılıyor. Punch'ta genelde işlediğimiz tarafın arkası bizim düzümüz olur. Ama bazen bu tarz tek çizgi desenlerde işlenen tarafı da düz olarak kullanabiliriz. Bunun için eşit uzunluklarda atışlar yapmak gerekiyor. Bu yüzden bir iki çalışma yaptıktan sonra bu tarz çalışmalara da geçebilirsiniz. Başlarken iğneyi batırdıktan sonra arka tarafından uzantı ipini arkaya veriyoruz. Yine sonuna kadar iğneyi batırarak ilerliyoruz ama bu aşamada dikkat etmemiz gereken gerçekten iğneyi çok az kaldırmamız gerekiyor ki bu tarafında hiçbir kabarıklık olmasını istemiyoruz. İğnenin ucunu görür görmez hemen bir sonraki atışı yapıyoruz ki bu şekilde çizgi görüntüsünü elde ediyoruz. Bitirirken de yine arka tarafta ipin uzantısını vermek için ipi biraz elimizle çekerek uzatıyoruz. Sonra tam ortasından keserek bitiriyoruz.